19 lira 95 kuruş.
Cebinizde Findeks Mobil olsa ne mi olur? Bayramda aklınızdan geçireceğiniz tek şey sevdiklerinizle geçireceğiniz mutlu anlar olur. Siz de hemen Findeks Mobil'i indirin, finansal durumunuzu kontrol edin. Aklınızdan geçenleri hayata geçirme özgürlüğünüz olsun.
Findeks hep yanında.
Artık bekleyecek zaman yok. İklim krizine karşı birlikte harekete geçmeliyiz. Sen yapacağın küçük dönüşümlerle iklim dostu harekete katıl. Biz Arçelik olarak geri dönüştürülmüş malzemelerden ürünlerimiz, iklim dostu mağazalarımız ve solar enerji sistemlerimizle daha iyi bir geleceğe öncülük edelim. Hadi iklim dostu hareketle geleceği birlikte iyileştirelim. Arçelik, iyiliği aşkla tasarlar.
Pierre Cardin'in yenilenen kadın ve erkek koleksiyonlarıyla bu yaz tüm ruhunla yenilen. Pierre Cardin, hayat senin sahnen.
Türkiye'nin ilk ve tek medya lisesi Demirören Medya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Türkiye'nin en büyük medya grubu bünyesinde açıldı. Türkiye'nin en deneyimli gazetecileri, televizyoncuları, dijital yayıncılarından dersler, geleceğin çağdaş habercilerini ve medya profesyonellerini yetiştiriyoruz. Türkiye'nin ilk ve tek medya lisesi öğrencilerini bekliyor. Ayrıntılı bilgi için 0212 432 00 33. Türkiye'nin ilk ve tek medya lisesi Demirören Medya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Türkiye'nin en büyük medya grubu bünyesinde açıldı. Radyo, televizyon, basılı ve dijital medya, sosyal medyadan podcast'e, YouTube'dan Metaverse'e. Türkiye'nin ilk ve tek medya lisesi öğrencilerini bekliyor. Ayrıntılı bilgi için 0212 432 00 33.
Aksigorta Hayata Devam Sigortası'nda online doktor ve online psikolog ücretsiz. Üstelik kanser ve kalp krizi gibi hastalıklarda 110 bin liraya varan toplu ödeme desteği Aksigorta'da. Detaylı bilgi aksigorta.com.tr, Aksigorta acenteleri ve Akbank şubelerinde.
Reklam. Kamu spotu.
Siz de bu bayramda Darüşşafaka'ya destek olun. Anne ya da babaları hayatta olmayan çocuklarımızın iyi bir eğitime ve geleceğe sahip olmalarına katkıda bulunun. Hadi darüşşafaka.org adresine girin, çocuklarımızın eğitimine destek olun.
Radyo D.
Biliyorum beni düşündüğünde saklama sen de ölüyorsun. Nefesin.